Aşağıda grafik bir DNA'da 3 kez eşlenebilmesi için gerekli olan nükleotit sayıları gösterilmiştir. 3 kez eşlenmesi diyor bakın. DNA'nın toplam nükleotit sayısı kaçtır? Şimdi DNA'da grafiğe bakıyoruz. 3 kez eşlenmesi için gerekli olan nükleotit sayısı. 3 kez eşlenme adenin timin sayıları bakın görüyoruz 140. Guanin 200 olmuş. Şimdi 3 kez eşlenme dediği için 2 üzeri 3 diyoruz. 2 üzeri 3 nedir? 3 tane 2'nin çarpımıdır. 2 çarpı 2 çarpı 2 yani 8 yapar. 8 DNA molekülü oluşacak demektir 3 kez eşlenme sonucunda. Ancak halihazırda elimizde kaç DNA var? Bir tane var. Yani bir tane DNA. Yani üretilecek DNA sayısı 8'den 1 çıkarsa 7 tane yeni DNA oluşacak. Grafiğe bakılınca 140 tane DNA harcandığını görüyoruz. 140 DNA. O halde 140 DNA da 7'ye böldüğümüz zaman 7 tane DNA için 140 bölü 7 nedir? 2 kere 7 14, 20. 20 tane adenin bir DNA'da bulunacak olan DNA sayısıdır. Yani bu 140 tane DNA bir tanesi var. 7 tane oluşması için 140 DNA gerekli. Zaten bize diyor ki gerekli olan DNA sayıları göstermektedir diyor. 140'ı 7'ye böldük. İşte ne kaldı? 20. Aynı şekilde bakın burada guanin 210. 210'u da ne yapacağız? Yine 7'ye böleceğiz. 7 tane DNA oluşacağı için 3 kere 7 21'den 30 tane guanin. 30 guanin 30 sitozinle, 20 adenin 20 timinle birleşeceği için bu şekilde gerekli. Bir DNA'da hepsinin toplamında diyor ki kaç tane toplam nükleotit gerektir diyor. 20 20 daha 40, 30, 30 daha 60, 40 daha nedir? 100'dür. O yüzden cevap 100.